iki.
Ananızı yolunuzu sikeyim ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Attık amına koyayım var ya. Harbi battık amına koyayım. Yarrağı yedik şimdi. Gel toparla toparla biliyorsan.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Ya ben bu kumarın anasını sikeyim ya. Mahvetti bizi ya. iki yüzün üstünü göremedik. Amına koyayım ya. Dedim ki biraz daha kâra geçeyim ya. Olur.
Kırmızı otuz iki. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun.
Ya şunu yirmi üçe çek.
Bahisler yakında kapanacak.
Böyle kalsın.
Bahisler kapandı.
yirmi bir oğlum hadi. yirmi bir yirmi üç. yirmi bir yirmi üç. Hadi. Oha amına koyayım ne yapıyor lan? Lan yirmiye gir lan, yirmiye gir. Ananı sikeyim yirmiye gir ya.
Lütfen bahislerinizi.
yirmiye gir ya.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Tir, tir. Lütfen tir. Bir el. Bir el tir. Hadi. Kal orada adamsın işte bu be.
Kazandınız.
İşte bu amına kodumun çocuğu seni.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Anasını siktimin evladı ya. Amına koyayım. Beşe çiçek yapacaktım ya. Of.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Ananı sikeyim ya.
Siyah yirmi.
Sikeyim ya.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bu var ya.
Bahisler yakında kapanacak.
Aynı bölge tekrar.
Bahisler kapandı.
Bir sigara yakmam lazım. Gevşemem lazım abi. Hadi aynı bölge. Bir daha ver oğlum. Bir daha ver. Hadi. Hadi. Bu kadarsın ya.
Siyah üç.
Bu kadarsın ya. İşte bu ya.
Lütfen bahislerinizi.
İşte bu ya. Bir iki el şöyle ver oğlum biraz ya. Şöyle. Çok aldın. Hadi aslanım. Hadi aslanım. Yine bizi ipin ucundan gö- gönderdin. Şimdi ama size bir şey söyleyeyim mi? Eğer bir kez daha düşersek bir kez daha düşersek masaları gerçekten vermeyecek yani.
Bahisler yakında kapanacak.
Bu bize son şans tanıyor masa amına koyayım.
Bahisler
Harbi söylüyorum bak. Oğlum kasa battı lan amına koyayım. Kasada sekiz bin gördüm en son amına koyayım. Bir anda çıktık. Kumar da böyle bir şey işte abi. Yani bir varsın bir yoksun. Bir anda veriyor bir anda alıyor. Sert oynayınca da böyle oluyor işte yani. Evet. Evet. Yapma be oğlum be.
Siyah yirmi sekiz. Lütfen bahislerinizi koyun.
Yapma be oğlum aslanım benim ya.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Aslında burada on ikiye oynasaydık iyi olacaktı ya. on dört, yirmi, otuz bir. yirmi çevrede. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Ananı sikeyim. O da olur. O da olur. O da olur.
Siyah yirmi dört.
Tamam.
Kazandınız.
Sen çok farklı oyuncusun.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Abi biz çok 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 farklı bir oyuncuyuz kral be. Biz ruleti artık
Bahisler yakında.
nasıl oynuyoruz bilmiyorum yani ama. Evet. Çok farklı bir oyuncu.
Bahisler kapandı.
Abi alan ya arkadaşlar. Hadi be.
Siyah iki. Lütfen bahislerinizi koyun.
Ne bastık? on iki bin beş yüz. yirmi dört iki, on bir kovalanır kovalanır iki, yirmi sekiz.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Sıfır doğru. Çok güzel.
Yeşil sıfır.
Çok güzel abi. Çok güzel.
Kazandınız.
Çok güzel.
Lütfen bahislerinizi koyun.
yirmi beş, on yedi, bir, otuz altı, on sekiz, dokuz, otuz bir, dört. altı da kurtarır eğer atarsa.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Bir el, bir el. Bir el oğlum hadi. Hadi. Hadi aslanım benim. Hadi canım benim. Hadi tatlım benim. Ananı sikeyim ya.
Kırmızı otuz iki.
Lan bir el ya.
Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Çıkacağım dur. Çıkacağım. Hadi oğlum. Hadi ya. Hadi ya. Amanı sikeyim.
Kırmızı yirmi yedi. Lütfen bahislerinizi koyun.
Bu son elim abi. Bu masada son elim. Ananı sikeyim çok oluyor.
Bahisler yakında kapanacak.
Ama şurayı iki bin yap. Bunu da, bunu da.
Bahisler kapandı.
<clears throat> Aleykümselam Aykut'cum, hoş geldin kardeşim. Birdi lan. Birdi.
Siyah otuz üç.
Bak koyayım senin orospu çocuğu.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Ananı sikeyim ya. Abi. Yanı ya, yanı ya. Vallahi yanı ya. Ananın yolunu sikeyim de bire girdi ha top. Girdi çıktı. Amına koyayım ya. on yedi.
Siyah.
yirmi bir on yedi, yirmi bir on yedi, yirmi beş geliyor.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bak şimdi yirmi beş, yirmi yedi, otuz dört, otuz beş, otuz bir, on, sıfır. Burada şu hareketi yapalım diyecektim, yapamadım.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
Ananı sikeyim, otuz bire yürüt. Bu çocuğu, o da olur.
Siyah yirmi iki. Kazandınız. Lütfen bahislerinizi koyun. Bahisler yakında kapanacak.
Hadi aslanım ya.
Bahisler kapandı.
Ben hile yok demiyorum ki zaten. Onu ne zaman dedim ya? on. Ananı yolunu sikeyim orospu çocuğu evladı.
Kırmızı beş. Lütfen bahislerinizi koyun.
Ananı siktim, ver on dördü lan.
iki, üç, dört, beş, altı bin lira var abi.
Bahisler yakında kapanacak. Bahisler kapandı.
iki yüz on altı bin lira var on dörtte. Verirse oyun biter baba. Hadi lan bir on dört. Bir kere be. Bir kere lan. Hadi. on dört, on dört, on dört. İşte bu babacım ya. Olay bitti.
Kazandınız.
Bitti babacım, bu kadar.
Lütfen bahislerinizi koyun.
Bu kadar ya. Bu kadar. İşte bu kadar babacım. Ah be. Teke bak amına koyayım.
Bahisler yakında kapanacak.
Teke. Teke bak.
Bahisler kapandı.
Abi bu ruleti oynadık. Oynadık. Bu ruleti oynadık ya. Oynadık. Bugün bu ruleti oynadık ya.